Herkese merhabalar, ben Cansel.
Selamlar, ben de Ecem.
Sevgili yükselen koç burçları, Haziran ayını sizin için yorumladık. Hızlıca aylık burç yorumlarına geçiyoruz. Keyifli seyirler.
Keyifli seyirler. Evet sevgili yükselen koçlar, bu ay tempomuz yoğun. Ee, Ay'a Venüs'ün Yengeç burcuna geçmesiyle başlıyoruz. Venüs Yengeç sizlerin dördüncü evine geliyor. Burada ev, aile, kökler, yerleşim yeri konularında Venüs Yengeç'in getirdiği yumuşak bakışı hissedeceksiniz. Biraz daha hassas olacaksınız. Duygusal sorumluluklarınız olabilir. Ee, sizin burcunuzda bir kare açı olduğu için. Yine de e, bu durumu hassas ele almak, evinize bakım yapmak, evle ilgili, aileyle ilgili meselelerle uğraşmak için güzel zamanlardan geçeceğiz. üç Haziran'a baktığımız zaman Güneş-Satürn üçgenini biz e, iletişim çevresi, kardeşler, kuzenler, ticaret, satış, her türlü yazı ve evrak işi olan bir evden gruplar, sosyal ortamlar ve yeni hayat planlarına doğru bir destek olarak alıyoruz. Demek ki bizim iş çevresinden ya da arkadaş çevresinden veya ait olduğumuz, içinde bulunduğumuz gruplardan e, alacağımız bazı iletişimsel destekler var. Bunu faydalı olarak kullanabiliriz ve bazı durumları, bazı fikir ve planları uzun vadeye yayıp bunların uzun süre yaşamasını sağlayabiliriz. üç Haziran'a baktığımızda Venüs ve Jüpiter'in güzel bir üçgeni gerçekleşiyor. Bu da sizin bir süredir bilinçaltı ve hazırlık süreçlerinizde geçen yoğun sürece güzel ufak bir aile desteği veriyor. Aslında ufak demesek daha şey olur. Bu biraz daha içsel bir alanda gerçekleşecek. Bazı şeyler belki de daha rahat akmaya bakacak. Bazı sorunlarınız, bazı planlarınız varsa tıkanmış. Bunlarla ilgili güzel destekler, güzel fikirler bulabilirsiniz. Bununla ilgili bakışınız biraz yumuşayabilir konuya. Bunu da bu şekilde değerlendirebileceğimiz bir süreçte olacağız. Fırsatlara açık olmak lazım. beş Haziran'da bir Merkür-Neptün karesi var ki burada gene kafamızın bazı kısımlara da karışıklığa uğramasına sebebiyet verebilir. İletişim çevresiyle alakalı kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, ticaret konularında evrak işlerimiz varsa, bazı girişimlerimiz varsa bunlar bizim çok da elimizde olmayan sebeplerden ötürü bazı engellemelere ya da karışıklıklara gidebilir. Burada yapacağımız en güzel şey sürecin objektif olarak değerlendirmek ve bazı yapabiliyorsak eğer e, zamana bırakmak. Çünkü şu an her şey çok karışık, çok iç içe, bazı yerlerini bilmiyorsunuz konuların ve işin nereye gideceği çok belli değil. Kör noktada kalma şansımız var. Dolayısıyla burada biraz e, temkinli yaklaşmakta fayda var. Bu zamanda bir iş başlatacaksanız.
Bunun yanı sıra beş Haziran'da yine Mars-Plüto karşıtlığı meydana geliyor. Ve aslına bakarsanız bu etki beş altı gün civarında e, hala sürebilir. Yani ayın onuna on birine sirayet edebilir. Hala belli bir orbda olacaklar. Burada e, kariyerin, yani toplumsal sorumluluklarınızın e, ev ve aile sorumluluklarıyla bir araya geldiğini düşünün ve burada bir çatışma yaşanıyor. Mesela aynı zamanda ev ve kariyer de sizden aynı anda e, efor isteyebilir. Ya da mesela aile içerisinde bazı durumlar, karmaşalar sizin isyan <laughs> etmenize ya da aile üyelerinin e, size isyan etmesine sebebiyet verebilir. Burada bir tansiyon e, söz konusu. Ve e, bu kızgınlıklar, genelde Plüto açılarına değen ne olursa olsun bu kızgınlıklar böyle bir e, Arap saçına dönüp uzun zamanlara yayılabilir. O yüzden konularınızı ele alırken mümkün mertebe soğukkanlı ve e, duygularınızdan arındırarak almanızda fayda var. Çözümcü yaklaşmak e, hepimizin sorununu çözecektir. Teşekkür ediyoruz. Ben şimdi sözü burada Cansel'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Ee, devamında tabii aya çok hızlı girdik. Ee, tutulmadan bahsetmeden mümkün değil, olmaz. on Haziran'da İkizler'de bir ay, e, güneş tutulması yaşıyoruz ve bu halkalı bir tutulma. Ee, tabii diğer videolarda özellikle bu tutulmanın etkilerinden bahsedeceğiz ama kısaca bahsetmek gerekirse üçüncü evinizde, yani iletişim alanınızda olan bir e, tutulma. E, iletişim çevresi, kuzenler, kardeşler, yakın çevre veya seyahatler, kısa seyahatler e, ile ilgili alanlarda belli kapanışlar yaşayacağınız, belli tamamlanmalar yaşayacağınız bir süreç. E, bunu hatta yirmi altı Mayıs'taki Yay burcundaki ay tutulmasıyla birlikte değerlendirebiliriz. O dönemden beri gerçekleşen, hayatınıza sirayet eden konularla ilgili belli bir tamamlanma enerjisi burada mevcut. Tabii e, az önce Ecem'in de bahsettiği gibi e, Merkür-Neptün karesinin de biraz hala etkilerini alacağız bu tutulmada. Biraz o kafa karışıklığımız devam ediyor olacak ama yine de e, ayın başına istinaden biraz daha net durumları bu konularda özellikle görmeye başlayacağız diyebiliriz. Hemen ertesi gün on bir Haziran'da Mars Aslan Burcu'na geçiyor ve sizin beşinci evinizde. beşinci ev keyifli bir alan, aşk, kişisel projeler, çocuklar, flört dediğimiz bir alan. Ee, burada belki de e, biraz e, o flörtöz kısmınız ortaya çıkabilir. Çünkü yükselene de güzel bir açı yapıyor burada, üçgen bir açı yapacak. Belki biraz burada sosyal çevrelere falan ekstra e, zaman ayırabilirsiniz. Hobilerinize zaman ayırabilirsiniz. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili durumlara katkıda bulunabilirsiniz. Keyifli bir süreç yani Mars Aslan süreci sizin için.
Yine on bir Haziran'da Güneş-Merkür kavuşumu yaşıyoruz. Ee, bu Güneş-Merkür kavuşumu tabii Merkür hala retro olacak ama yine de önemli. Ee, genelde Güneş-Merkür kavuşumlarında Merkür kendini Güneş zanneder ve, e, Güneş gibi davranır. Odak noktamız biraz daha o noktadadır ve sizin yine üçüncü evinizde gerçekleşecek bu kavuşum. Ee, yine satış pazarlama alanlarında, seyahat alanlarında önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Önemli durumlar olabilir ama Merkür Retrosu'nun hala devam ettiğini unutmayın. Önemli imzalı anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz varsa bunları en azından haziran sonuna ertelemeniz çok daha faydalı olacaktır. on üç Haziran'da Venüs-Uranüs sekstili ile karşılaşıyoruz. Şimdi Venüs-Uranüs sekstili demek ki ilişkilerde birazcık, e, beklenmedik durumlarla karşılaşacağız ama en azından bunu olumlu değerlendirebiliriz. Maddi konular, ilişkiler, birazcık, e, kendi değerimizi farkına varma, e, belki aile konularında oluşabilecek ekstra gelişmelerle karşılaşabiliriz. Ek kaynak elde edebiliriz bazı konularda. Imm, güzel bir zaman yani on üç Haziran. Ee, ama şuna da dikkat etmek gerekiyor. Hemen peşinde bir Güneş-Neptün karesi gel-, gerçekleşiyor. Burası biraz kafa karışıklığı yine, e, çok ne yöne gideceğini bilememe, e, daha çok, e, böyle içsel yaşayabileceğimiz, bilinçaltımızı ortaya çıkartabilecek. Belki burada evrak işlerimiz varsa orada bir takım zorluklar, zorlanmalar yaşanabilir. Özellikle kardeş, kuzen, yakın çevreyle iletişimde, e, bir takım kopukluklar yaşamak çok mümkün. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Ecem'cim söz sende.
Evet. Hız kesmeden devam ediyoruz. on dört Haziran Satürn-Uranüs karesi. Satürn-Uranüs karesi zaten bu yıla damga vuran bir açıydı. Biz bunun ilk vuruşunu aslında on yedi Şubat civarı yaşadık. Bu zamanda da e, kısa çalışma ödeneklerinin bir şekilde toplumsal yapılanmanın ya da nasıl yapılanacağımızın e, kararlarını alıyorduk ya da duyuyorduk diyelim. Şimdi burada da sizin e, zaten maddi konularla alakalı bazı e, yeniliklere açık olduğunuz ve e, aynı zamanda bağlı olduğunuz e, ya da bir şekilde portföyünüzde bulunan gruplarla alakalı işten getirmiş olabilirsiniz, arkadaşlarınız olabilir bunlar, aynı hobiyi ya da ilgi alanını paylaşan. Demek ki sizin bu alanlarınızda büyük bir reform meydana geliyor. Ve bu reformun ikinci perdesini yaşıyoruz. E, maddi kaynakları e, kazandığımız çevreler değişebilir. Bir şekilde bizlere e, çevre tarafından verilmeyen destekler söz konusu olabilir. Belki beklentilerimizin karşılanmaması bizi yeni çözümler aramaya itebilir. Ve hayat planları tabii ki bu doğrultuda e, değişime uğrayacaktır. Burada eski ve yeninin çatışması var ve yeni bir sistem doğmak zorunda bu konular etrafında. O yüzden bu e, açı esnasında biraz daha e, hayatınıza daha üst pencereden bakıp daha ileri görüşlü kararlar almak, vermek durumundayız. Çok acelemiz varsa yapacak bir şey yok ama e, eğer acelemiz yoksa biraz daha durumların şekillenmesini bekleyebiliriz. Çünkü ekonomide de benzer şekilde bazı dalgalanmalar söz konusu olabilir burada. yirmi Haziran'da Jüpiter e, retro hareketine başlayacak. Zaten iki derece Balık burcunda kadar ilerlemişti. Şimdi Balık burcundan tekrar Kova burcuna geri döneceği bir sürece gidiyoruz on sekiz Ekim'e kadar. Burada Jüpiter sizin on ikinci evinize girerek aslında size biraz iki bin yirmi iki fragmanı verdi. Şimdi o alanda e, girdiği süreç boyunca biraz bir şeyler flulaşmaya başladı, sınırlar kaybolmaya başladı. Bazı şeylerde belki çok optimistik hissettiniz veya bazı ipin uçlarını bırakmış olabilirsiniz, akışa teslim olmuş olabilirsiniz. Şimdi artık bir şeyleri daha net görme zamanı başlıyor. Yani biraz daha objektifliğe yaklaştığımız süreçlerden geçeceğiz ve bugüne kadar yaşadığımız değişiklikleri sakin bir kafayla gözden geçirme şansına sahip olacağız. Bunu da güzel değerlendirmek lazım. yirmi bir Haziran'da e, ayın spot ışıkları Yengeç Burcu'na çevriliyor ve Güneş Yengeç Burcu'na geçerek bizim ev, hane, kökler, yerleşim yeri, ailemiz, aile içimiz ve özel hayatımız konularını, temalarını spot altına alıyor. Demek ki bizim bir aylık süreç boyunca yirmi bir Haziran itibariyle bu konularımızda ağırlıklı temalar çıkacak ve biz bunlarla, bu gündemlerle meşgul olacağız. Tabii ki ev ilgi isteyebilir. Evde bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Gözleriniz hane içine çevrilebilir. Özel hayatınıza odaklanabilirsiniz. Bu süreç boyunca biraz daha duygusal gideceğiz. Biraz daha e, içe kapanık gideceğiz. Biraz daha güvende olmak isteyeceğiz. Fakat yine değerlendirilebilecek süreçlerden bir tanesi. Ve bir Venüs-Neptün üçgenimiz var. E, ilahi destekler demektir. Neptün'den gelen destekler. Ve burada e, bizim zaten Neptün balık olarak e, on ikinci evimizde oluyor yükselen koçların. Burada tabii ki çok uzun bir süreç söz konusu. Ama en azından belli bir sürece kadar yaşadığınız şeylerin deneyimi, biriktirdiğiniz insanların deneyimi, yani en basit haliyle nasibimiz bir şekilde ev konularında ortaya çıkıyor demektir. Burada da bazı kişi ve durumların e, oluşatının bizim hayrımıza işleyeceği bir enerji söz konusu. Özellikle ev, yerleşim, aile, özel hayat konularında belki aile üyeleriyle alakalı sevindirici haberler, hiç olmayacak dediğimiz ya da belki hiç aklımıza bile gelmeyen güzel işler meydana gelebilir.
Ve yirmi iki Haziran'da çok şükür artık Merkür ileri harekete başlıyor. <laughs> Bizi mahvetti. Hakikaten e, yani şöyle, Merkür ikizler aslında çok kuvvetli. Retroda olsa da kuvvetli fakat tutulma burcunda olması, yani ikizlerin bir tutulmaya tabi olması bu süreç içerisinde hayatımızın çok uzun zamanlarına sirayet edecek bir retrodan geçtiğimizi anlatıyor bize. Bu önemli bir retroydu gerçekten. Demek ki bizim hakikaten iletişim çevremiz, paramızı kazandığımız alanlar, yazı işleri, çizi işleri, satış, pazarlama, işte hani bir şekilde kayıt kuyut işleriyle uğraşıyorsak bunlarla alakalı ve tabii ki e, her şeyden öte kardeş kuzen gibi gündemlerimiz varsa uzun dönem bunlarla alakalı artık işlerimizde Merkür'ün ileri hareketi başlamasıyla beraber iletişim kanallarının açılması, işlerin daha da kolaylaşması söz konusu ama Merkür'ün tabii ki birazcık daha hız kazanmasına zaman olacaktır. Yine de güzel zamanlar ve en azından artık e, iletişimde sıkıntı yaşamayacağımız süreçlere giriyoruz.
Evet, devamında yirmi üç Haziran'da bir Güneş-Jüpiter üçgeniyle, e, birlikte güzel bir zamana geçiyoruz aslında. Su grubundaki bu üçgen belki de evimizde yapmak istediğimiz değişiklikler olsun, e, hayallerimizi gerçekleştirmek olsun, böyle dekorasyondur vesaire. Belki bu konularda bize farklılık, avantajlar kazandırabilir. E, biraz bilinçaltının da devre, devrede olduğu bir zaman. Ee, belki burada geçmişten gelen konuları da aileyle alakalı konuşmak, e, bir takım çözümlere ulaştırmak için güzel zamanlar olabilir yirmi üç Haziran ve çevresi. yirmi dört Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunayla, e, karşılaşıyoruz. Aslında bu dolunay önemli çünkü dolunay öncesi bir, e, ay tutulması ve bir güneş tutulması oldu. Bu sebeple artık ipleri resmen elimize aldığımız bir dönem. E, Oğlak'ta oluşan bu dolunay, e, onuncu evimizde, yani kariyer evimizde biraz sorumlulukların artacağı bir dönem. E, daha çok işimizle ilgileneceğiz, itibarımızla ilgileneceğiz, ne yapmak istediğimizle ilgileneceğiz. Tabii dolunay biraz, e, kapanış evreleridir, bir şeylerin netleşmesidir. Belki de bu, e, güneş ve ay tutulmalarındaki belirsizliklerin artık ortadan kalktığını, Merkür Retrosu da bitti sonuç olarak, artık ortadan yavaşça kalktığını, ne yapmak istediğimizi ya da ne yapmak istemediğimizi daha net, özellikle kariyer ve ev konularında çok daha rahat, rahat ifade edebileceğiz, daha rahat gözlemleyebileceğiz. yirmi dört Haziran'da, e, Venüs-Plüto karşıtlığı var. Şimdi açıkçası, e, Haziran'ın başında bir, e, Mars-Plüto karşıtlığı yaşadık. Venüs-Plüto karşıtlığı da aslında bunun, e, ufak çaplı bir benzeri diyebiliriz. Eee, sarsıcı bir dönem, sıkıntılı bir dönem. Eee, Plüto'yu çok sevmiyoruz. Hani özellikle bu Venüs gibi gezegenlerle karşı karşıya geldiğinde burada aileyle alakalı işler, eee, iletişim olayı, sevgi, güven olayı biraz sekteye uğrayabilir. Yani burada belki de, e, iletişim ağımızı çok iyi kurmamız lazım. Çünkü Venüs biraz, e, yengeçteyken güvenmek isteyecek, e, güven duymak isteyecek. Belki de burada biraz güven sarsılabilir. Aynı zamanda kariyer için de geçerli bu. Yani kariyer hayatımız ve ev alanlarımızda gerçekleşecek bu gergin görünümü birkaç gün zaten, e, gözlemlemiş olacağız bu dönemde. E, aynı Mars-Plüto karşıtlığı gibi buna da mümkün olduğunca sakin, biraz akışa bırakarak, biraz kenara çekilip izleyerek olayları görmekte fayda olacağını düşünüyorum. yirmi beş Haziran'da e, Neptün Retrosu'na giriyoruz. Aslında Neptün'ün çok ağır bir gezegen olmasından kaynaklı retrolarını çok yoğun hissetmeyebiliriz ama, e, yine de bu, e, süreç için ufacık de-, değinmek gerekirse bilinçaltımızı yöneten alanda on ikinci evimizde Neptün ve burada belki de bilinçaltındaki temizliği yapma zamanımız. Malum Jüpiter de, e, retrosuna başladı, Balık'ta devam ediyor retrosu. O yüzden burada belli ki bir eskiye dönük şeyleri temizleme, o eski sisli puslu havayı temizleme, bir ben ne yapıyorumun farkına varma ya da varamama. Yani varamadığımız konuların üzerine gitmek için belki de bu retroyu kullanabiliriz. Ama bunu böyle bir Merkür retrosu gibi, bir Mars retrosu gibi hissetmeyeceğiz. Uzun bir sürece yayılmış olacak. O yüzden çok ciddiye alınması gerekir mi? Tartışılır. İlerleyen zamanlarda konuşuruz önemli gezegen kontaklarında. yirmi yedi Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Artık, e, kişisel olarak kendimizi o Venüs'ün keyfiyle, hazzıyla, e, projelerimizde, yaratıcılık alanlarımıza gösterebiliriz. Belki burada güzel bir aşk imkanı gelebilir. Venüs'ün, e, o yükselene de yapacağı güzel olumlu açıyla birlikte zaten Mars da oraya geçmişti. Yani bu aşk, flört işleri, yaratıcılık, keyif işleri biraz hareketlenebilir sizin için. E, yalnız koçlar belki bir aşkı bulur bu dönemde.
Umarız. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Ee, Haziran ayı şimdilik bu kadar yükselen koçlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bol şanslar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.